Samsun İl Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Karaoğlu aramızda. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Biraz bekledik ama kusura bakmayın. Zaman hızla ilerliyor. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. <clears throat> Sayın Genel Başkanım, değerli il başkanlarım, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım. Az önce Sayın Genel Başkanım dedi ki, bugün 500 imza atacağız. Biz Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı yerden, yani Samsun'dan değil 500, 1500 imza atmaya ve yine pazara kadar değil, mezara kadar yanınızdayız demeye buraya geldik. Ben bir ana değilim ama anam derdi ki, sancılı doğumlar güzel olur. Yolumuz zor ama imkansız değil. Ve yine içimizde bulunan anaların ellerinden öperim. Başkanımız, başkanlarımız, il başkanlarımız konuştu. Bardağı doldurdu. Bu bardaktaki fırtınayı kopartmaya biz hazırız, Samsun'dan, Karadeniz'den varız. Hep birlikte bu fırtınayı çıkaralım. Saygılar sunuyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.
Evet Mehmet Bey, biraz şey oldu böyle, içten oldu. Gerçekten ben de duygulandım. Çok teşekkür ederim. Duygularını en iyi şekilde yansıttın.